Uğur Dündar'la Radyo Arenası başlıyor.
Uğur Bey günaydın.
Günaydın sevgili Hakan, günaydın sevgili Radyo D dinleyenleri. Herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Güzel günler diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. İstanbul'da gerçekten çok serin, çok keyifli bir hava var. Gerçi biraz gökyüzü bulaşık suyunu andırıyor ama olsun. Hava güzel. Evet. Kim bilir oralar nasıldır şimdi? Pırıl pırıl bir gökyüzü.
Vallahi pek o kadar değil sevgili Hakan.
Öyle mi?
Zaten dün akşam tamamen uykusuz bir gece geçirdik. Böyle yazlık kabusu denir ya. Öyle bir takım olaylar yaşadık.
Eyvah. Önemli bir şey miydi acaba?
Vallahi yani işte İzmir'in göbeği, Türkiye'nin cenneti doğal olarak gerçekten üzerine hiçbir laf söylenmeyecek cennet olarak kabul edilmesi ve yani bu harikulade güzelliklerin kabul edilmesi gereken Çeşme'de yani kamu kuruluşlarının en önde gelenlerinden biri olan ya da işte kamu hizmetlerinin en önde gelenlerinden biri olan bu elektrik idaresinin, TEDAŞ'ın sorumsuzluğu akıllara durgunluk verebilecek boyuta ulaşmış. Dün akşam saat 11'de, ben fazlaca uzatmayayım, yaşadıklarımızı şöyle bir anlatayım. Bulunduğumuz semtte elektrikler söndü. Sonra tekrar geldi. Biz de o arada jeneratörümüz var. Jeneratöre güveniyoruz. Böyle 3 metre boyunda, 1 metre genişliğinde. Görünüşte acayip muazzam bir jeneratör. Zannedersin ki <clears throat> affedersin uykusuzluktan Pek fazla sesim de çıkmıyor.
Estağfurullah.
Zannedersin ki koskoca bir fabrikayı çalıştırır bu jeneratör.
Evet.
İsim vermeyelim, marka vermeyelim ama mesela şey değil, Türkiye'nin en iyi jeneratör markası olan o Aksa değil. Biz biraz daha ucuz olsun diye ama görünüşü çok güzel. İşte Japon malı falan heybetli bir jeneratör aldık. Aslında bizim evimiz küçücük bir ev.
Evet.
Abartarak da aldık çünkü küçük çocuklar var, hastalık hali falan, onları düşünerek aldık. Nitekim çocuklardan biri dün hasta. Ona buharla ilaç püskürtmemiz gerekiyor. Elektrikler kesildi, bizim jeneratör devreye girdi. Jeneratör de 10 dakika sonra işte önce bir göz kırptı falan, o da stop etti.
Eyvah.
Biz kendi başımıza bir şeyler yapmaya çalıştık. Olmadı. Tabii elektrik arızayı aradım. Meğer elektrik arızada gece 3 kişi görev yapıyormuş.
Bir tanesi telefona çıktı. Abi ben sana telefonda cevap verirsem arızayla ilgilenemem dedi. Kapattı. <laughs> Başkası hiç çıkmadı telefona. Yani sevgili Hakan, biz ne çocuğun ilacını verebildik. Buharla birlikte karıştırılarak püskürtülmesi gereken ilacı verebildik. Gece İzmir'den bu jeneratörcüleri aradım. Bu nasıl bir iştir falan diye. Onlar yola çıktılar. İşte sabaha doğru geldiler. Sabaha doğru şeyi çalıştırdılar. Şimdi TEDAŞçılar da sabah uyandılar tabii, İzmir'deki TEDAŞçılar. Onlar da Çeşme'deki bu olayı yeni haber aldılar ve İzmir'den hareket etmişler. Allah kısmet ederse biz bugün akşama doğru elektriğe kavuşacağız sevgili Hakan. Aslında <laughs> tabii özelleştirmeleri okuyoruz. İşte Ege bölgesi elektrik dağıtım ihalesi şu kadar milyon liraya, yani milyar dolarlar da konuşuluyor bu arada.
Evet.
Bazı bölgeler için ihale edildi, işte şu kadarı <coughs> tekrar özür dilerim, şu kadara verildi falan deniyor da benim anladığım kadarıyla bu parayı verenler sadece parayı toplamak için bu sistemi çalıştırıyorlar. Yatırım yapmak diye bir şey hak getire. Eğer yatırım yapılmış olsaydı, eski sistemlerin üzerine bu kadar fazla yüklenilmemiş olsaydı, yazın ortasında işte turizm cenneti olarak bilinen Çeşme'nin işte en işlek, en kalabalık semtlerinden birinde bu kadar elektrik kesintisi olmazdı. Hadi tamam oldu ama bu vurdum duymazlık. Telefonu açana işte suratına kapatmalar, efendim azarlamalar falan, ilerliyoruz. Yani dünyanın en gelişmiş ülkeler arasında emin adımlarla yerimizi hazırlıyoruz diye düşünüyorum. Dün akşamki tablo bana bunu düşündürdü. Bir taraftan jeneratör satılıyor, böyle anlar için işe yaramıyor. Öbür taraftan elektrik idaresi sabaha kadar İzmir'den bir şey getiremiyor. İşte arızayı giderebilecek olan bir sistem getiremiyor. Bu arada hastası olanlar, şusu olanlar, busu olanlar perişan oluyorlar. Neyse biz de dededen babadan kalma yöntemlerle çocuğa ilacını vermeye gayret ettik ama sabaha kadar hakikaten uyuyamadık.
Belli yani ben ilk kez hayatımda sizinle bu şekilde ya böyle karşılaştım ilk kez, yani sizi hiç böyle duymamıştım. Belli ki evet.
Yani sesim çıkmıyor sabaha kadar uyumadığım için.
Evet. Evet. Biz de pazar sabahın köründe Kemerburgaz'da şehir şebekesinin su patlamış bir yerden oluk oluk su akıyordu. Aradık, söyledik, İSKİ yaptık, bilmem ne dedik. Bütün gün o güzelim sular şakır şakır nasıl aktı Uğur Bey? Kimse gelmedi İSKİ'den. Akşam oldu, hiç kimse yok.
Yani
Hakan'cığım vurdum duymazlık o boyuta gelmiş ki yani ilgilenmedikleri gibi, ben tabii ismimi vermiyorum, ben şuyum ben buyum demiyorum ama bir de azarlıyorlar insanı.
evet.
Yani vatandaş azarlanıyor, suratına telefon kapatılıyor. Oysa biz bu elektriğin parasını tıkır tıkır ödüyoruz. Bu insanlar maaşlarını bizim ödediğimiz paralardan alıyorlar. Ben çalışanlara da çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü birkaç memuru basit arızalar için devreye girebilecek birkaç görevliyi nöbetçi bırakıyorlar. Yani İzmir buraya 45 dakika, gece saat 11'de olan ve tespit edilen bir arızayı gidermek için sabahı beklemek niye? İzmir'den birkaç saat içinde bu istenilen teknik malzeme getirilemez mi? Onun yerine bunlar hemen monte edilemez mi? İnsanların hastalarının olduğu, insanların zor durumda olabilecekleri düşünülmez mi? Yani bizim şimdi bütün elektrikli şeylerimiz felç olmuş durumda, aletlerimiz.
Evet. Yani bir yandan devletin kurumları, bir yandan jeneratörle ilgili özel kurumlar.
Bir tek polis çalışıyor. Yani Allah'tan polis var. Yani elinden gelse Çeşme Emniyeti dün akşam bu arızayı da giderirdi. Vızır vızır dolaşıyor çocuklar. Hakikaten elektrikler söndüğü için, her taraf kapkaranlık olduğu için bütün caddeler, sokaklar. Yani onlar da en azından asayiş bakımından bir şey olmasın ve belki de yardıma ihtiyacı olan vatandaşlar bulunabilir.
Evet, anladım.
Hiç olmazsa onların imdadına biz yetişelim diye trafik ekipleri vızır vızır dolaştı dün akşam.
Valla sanki evet, sanki Yılmaz Özdil'in yazısı sizin başınıza gelen bu olayla denk düşmüş gibi yani.
Yani iyi ki polis var vallahi.
Gerçi ne alaka diyeceksin Hakan, okudum yazıyı diyeceksiniz ama bugünkü Yılmaz Özdil yazısında o kadar çok şey.
Yani CHP yemin etti de ne oldu diyor, değil mi?
Evet. Evet.
Daha önce yemin etti de ne oldu? İşte ondan sonra yaşananları aktarmış. Yaşananların hiçbirisi gerçek çağdaş Batı demokrasilerinde bir benzerine rastlanmayacak olaylar. Yani önergeler reddediliyor, işte bir takım girişimler engelleniyor. Yani demokratik olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendini mecliste var hissedebileceği hiçbir konuma sahip olamadığı anlaşılıyor. Çünkü karşısındaki iktidar sayısal anlamda Cumhuriyet Halk Partisi'nden çok daha fazla milletvekiline sahip, elini kaldırıyor, istediği önergeyi kabul ediyor, istediği önergeyi reddediyor ve bunun adı demokrasi oluyor. Şimdi yemin etmedi. Bakalım bu tahterevalli tek kişiyle nasıl gidecek?
Evet.
Sevgili Yılmaz yani çok doğru bir tespitte bulunmuş açıkçası. Yani ben dün akşam yaşadıklarımdan sonra Türkiye'nin gelişme konusunda daha çok yol kat etmesi gerektiğine inandım.
Peki bugün?
Önce bir defa kafaların değişmesi gerekiyor. Yani özelleştirilmiş bir elektrik idaresi bu kadar işi ağırdan alabilir mi kardeşim? İzmir dediğin ne ki?
Evet.
Yani İstanbul'dan bile getirilir gece gerektiğinde parça. Kablolar yenilenmiyor, trafolar yenilenmiyor. Ama buna karşılık elektrik satabilmek için boyuna abone eski kablolara, eski hatlara boyuna yeni aboneler ekleniyor. Bunun da bir noktaya kadar taşıma gücü var. Ondan sonra patlıyor işte.
Evet maalesef. Bir de işin
Neyse, bu yerel meseleyi geçelim. Ama belki Türkiye'nin başka bir tarafında da buna benzer olaylar sık sık yaşanıyor. Ben yazlıklarda buna benzer olayların çok sık yaşanmakta olduğundan eminim. Hatta bahse bile girebilirim. Çünkü kışın 2-3 bin kişi yaşıyor oralarda. Bilemedin 5-10 bin kişi, yazın 100 bin kişi geliyor. Ve bir anda sisteme yüklenme, yatırım da olmazsa o gelebilecek talep doğrultusunda önlemler alınmazsa, teknik yenilenme gerçekleşmezse sonuçta işte gelen turistler de aa ne oluyor, niçin biz zifiri karanlıkta kalıyoruz, niçin bu ülkede elektrikler bu kadar uzun süre kesik kalıyor diye düşünürler ve bunun propagandasını da yaparlar.
Evet, işin bir başka ilginç tarafı da nedense hiç aksatmadan elektrik borcunu, faturalarını ödeyen halk böylesi zorluklarla karşılaşırken ödemeyenlere de af çıkıyor.
<laughs> Çok doğru, çok doğru sevgili Hakan, çok doğru.
Hakikaten.
İyi ki ödeyenler var.
<laughs> Evet.
İyi ki ödeyenler var.
Yani o zaman hepten.
Hiç olmazsa onların yüzü suyu hürmetine bunlar yapılabiliyor.
Vallahi hepten, yoksa mumla yaşayacağız.
Onun için herhalde vergi mükelleflerine kaz deniliyor Türkiye'de.
Bugünleri bizi mumla aratmayın. <laughs> Şimdi bugün
Bizlere yani.
Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek yani bu 2 saat içerisinde CHP Genel Başkanı'yla bir görüşmeye gidecek, ziyaret edecek.
Vallahi Hakan, bunların konuşulacak hiçbir tarafının olduğunu zannetmiyorum. Böyle bir garabet gerçekten demokrasi sözcüğüyle yan yana gelebilecek bir fotoğraf değil. Hakikaten dün yaşananlar Aziz Nesin hikayelerinde bile bir benzerinin yazılması halinde çok abartılmış olarak değerlendirilebilecek gerçekler. Yani ben bunu bir batılı Gazeteciye, gelişmiş Batı ülkesinden gelen bir meslektaşımıza izah etmekte çok zorlanırım ya da o anlamakta çok zorlanır. Ne demek yani? Meclis açılıyor, halkın iradesiyle milletvekili seçilmiş ve mecliste temsil edilmesi gereken parlamenterler orada yoklar, cezaevindeler ve onların cezaevinde olması nedeniyle diğer arkadaşları da meclise gelmiyor. Gelen bir siyasi parti, ana muhalefet partisi yemin etmiyor, yemin törenine katılmıyor. Sadece iktidar ve diğer küçük muhalefet partisi yemin ediyor. O partide de cezaevinde bulunan bir milletvekilinin fotoğrafı getiriliyor. Tam o sırada o gösteriliyor falan. Bunlar yani bir tiyatro senaryosunda ya da bir film senaryosunda bile yer bulsa hakikaten çok abartılmış denilebilir Batı demokrasilerini yaşayanlar için. Söylüyoruz, bunun süratle değiştirilmesi en azından yanlıştan hemen geri adım atılması gerekir. Bugün akşama kadar bile aslında çok geç bir süredir, çok geç kalınmış demektir. Bakalım bundan sonrasını ilgiyle ve hayretle ve ibretle takip etmeye devam edeceğiz sevgili Hakan.
Nazlı Öztarhan artık Star Ana Haber Bülteni'nde bizimle birlikte, arada sırada Ünal Oymak da herhalde Nazlı'nın olmadığı günlerde karşımıza çıkacak. Dün
Tabii geçen gün de söyledim, bizim haber merkezimizde anchormanlik yapabilecek en az 5-6 arkadaşımız var.
Evet.
Tabii Nazlı Öztarhan gerek birikimiyle, gerek haber mutfağında geçirdiği yılları itibariyle, gerek işte Türkçesi, ekran hakimiyeti, konulara vakıf oluşu nedeniyle parmakla gösterilebilecek değerli arkadaşlarımızdan biridir ve ekranlarda da bir benzerine ben kolay kolay rastlayabileceğimizi zannetmiyorum. Yani bazen işte yılın en başarılı erkek haber sunucusu, en başarılı kadın haber sunucusu niçin ayırırlar onu da bilemiyorum. Yani bu ayrımcılığın nereden kaynaklandığını da bilemiyorum. Ödülleri veriliyor. Orada Nazlı'ya büyük ölçüde haksızlık yapıldığına inanıyorum. Bu benim çok samimi kanaatim. Ünal Oymak'ta hem mütevazi kişiliği hem dediğim gibi engin haber mutfağı tecrübesi, muhabirlikten gelen bir ve sürekli haber koklayan televizyon gazetecisi olması, ses tonu, Türkçesi, ekran hakimiyeti onun da en üst düzeyde. Serap Belet'i zaten arena seyircileri çok yakından tanıyor. O da bu diğer iki arkadaşımızla aynı vasıflara ve özelliklere sahip. Her an her türlü yayını saatlerce götürebilir ve hata yapmadan seyirciyi ekran başında tutma başarısını da göstererek, takdir toplayarak o tür yayınları gerçekleştirebilir. Bizim diğer arkadaşlarımız var. Turgut Erat var, Osman var. Osman ayrıca hem ekrana yakışan hem de kendi adına programlar sunarak bizim haber merkezimizde yıldızlaşan arkadaşlarımızdan biri. Keza Turgut öyle. Yönetmenlerimiz çok iyi. Üç yönetmenimiz var. Suat Polat, Hande ve Özlem. Bunlar da çok değerli kardeşlerimiz. Yani takım olarak baktığımızda bizim gerçekten çok değerli elemanlardan oluşan bir kadromuz var.
Evet. Dün akşamki haberlerde
Sonra ara haberleri sunan Sinan arkadaşımız var. Sinan Ertuğrul.
evet.
O da çok başarılı. Ses tonuyla, işte perforelere yaptığı katkıyla falan bizim başarımızda çok büyük yeri olan bir kardeşimiz. Belki adlarını unuttuğum isimler olabilir ama daha birkaç tane anchormanlik yapabilecek arkadaşı sayabilirim doğrusu.
Evet. Evet. Deniz Baykal ayağa kalkmadı bir tek. Dün elektrik kesilmediyse izlersin.
Evet, ben vallahi anlam veremedim. <laughs> Yani bunun Deniz Baykal'a kazandırabileceği hiçbir puan olmadığı gibi tam tersine çok ciddi eleştiriyi de getirir ve eleştirilerde de çok büyük haklılık payı olur.
Öyle mi? Peki.
Yani yerinden kalkmış olsa ve alkışlamış olsa orada Deniz Baykal büyürdü.
Evet. Evet işin bu tarafı da hakikaten siz söyleyince şimdi.
Öyle değil mi? Bilmiyorum sen hangi kanadasın ama bana göre Deniz Baykal ayakta alkışlamış olsaydı yeni genel başkanı, çünkü alkışlanabilecek bir konuşma yaptı ve herkes içtenlikle fırladı ve hiçbir işaret gelmeden ayağa kalkarak uzun uzun genel başkanı alkışladı. Orada olgun ve deneyimli siyasetçi Deniz Baykal'a düşen de parti içindeki bir takım tartışmaları, hesapları bir kenara bırakıp kamuoyu önünde Cumhuriyet Halk Partisi'nin birlik ve beraberlik içinde olduğu mesajını veren ayakta alkışlama durumuydu. Onu yapamadı.
Peki bir şey daha soracağım Uğur Bey son kez. Çünkü fazla yormak istemiyorum. Bütün gece uykusuz kaldınız ve muhtemelen halen elektrikçiler, TEDAŞ, İzmir arası gidip gelinecek ve özellikle de çalışmayan, görevini görmeyen dev jeneratörle uğraşacaksınız.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi daha önce de yayında dile getirdiğim bir konu var. Fatih Altaylı yazmış. Diyor ki Yeminin içerisinde anayasaya sadakatten ayrılmayacağıma diye bir bölüm vardır diyor. Ama görüyoruz ki diyor bu meclisin üyelerinin neredeyse tamamı yeni anayasa yapacağız diye geldi meclise diyor.
Hı hı. Yeni anayasaya sadakatten ayrılmayacağımıza anlamında o yemin edildi de.
Herhalde. Herhalde. Bir de bilirsiniz Uğur Bey, yurt dışında özellikle Amerikan mahkemelerinde yemin çok önemli bir şeydir. İncil durur orada, elini İncil'e koyar, bir elini de galiba yüreğine götürür ve yemin edeceğine dair, yemin ettiğine dair orada bir şeyler söyler. Ve eğer yalan yemin etmişse çok büyük cezalar alıyor onlar, biliyorsunuz.
Evet, evet.
Biz de böyle bir şey yapalım. Bu da benden bir öneri yani.
Kur'an'a mı el bastırmak gerekiyor?
Tabii Kur'an-ı Kerim'i koyalım oraya. Gayet.
Vallahi eğer insanlar sadakatsizlik yapacaklarsa, yalan söyleyeceklerse bence Kur'an'a el bastırmak da bir çözüm olmaz diye düşünüyorum.
Yani
Bunların kafa yapılarını değiştirmek lazım.
bravo.
Daha çocukluktan itibaren yalan söylemenin ve erdemsiz davranışların insan onuruyla bağdaşmayacağı tekrar tekrar anlatılarak namuslu bireyli, ahlaklı, namuslu, ahlaklı bireyler yetiştirmek yolunu tercih etmek gerekir.
Bu benim önerimdir. Ama şimdi bizi duyanlar bazıları dur koçum nereden çıkarıyorsun şimdi sabah sabah <laughs> diye heyecanlanmış olabilirler.
Aslında hiç yemin etmese bile bir milletvekili meclise seçildikten sonra halkın çıkarları doğrultusunda yasalara uygun, genel ahlaka ters gelmeyecek ve ezilenleri, hakkı yenenleri koruyabilecek işler peşinde koşmak gerektiğini bilmeli ve onun o şekilde davranacağından da hiç kimsenin kuşkusu olmamalı. Bence yemine de gerek yok.
Evet. Uğur Bey, eğer ihtiyacınız olursa beni ararsanız ben sanayiden çocukları yollarım buradan. <laughs> Ciddi diyorum yani. Hakikaten yani İzmir'deki
Sevgili Hakan, bak bu yemin konusu çok enteresan. Yani ben dürüst olacağım, ben anayasaya sadık kalacağım, ben milletime hizmet edeceğim, hizmet yolundan ayrılmayacağım, işte ahlaksızlık yapmayacağım, hırsızlık yapmayacağım, çıkar peşinde koşmayacağım şeklinde yemin etmeye ne gerek var Allah aşkına?
zaten doğuştan
Zaten oraya gelmiş olan insanın temel işlevi bu olmalı.
ya zaten normal sıradan bir vatandaşın şeyi değil mi bu yani amacı?
<laughs> Hakikaten üzerinde durdukça daha ne falsolar çıkacak en iyisi.
Tabii tabii, çok saçma sapan bir durum bu.
Evet. Evet.
Gerçekten çok saçma sapan bir durum.
Peki ben tekrar özür diliyorum, sizi çok tuttuk Uğur Bey.
Rica ederim.
Görüşmek üzere, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ama dediğim gibi elektrik...
Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Kolay gelsin. Hoşçakalın.